Canı yok direkt.
Beni de açtı.
Abi şunun canı bir, lütfen şunu öldürün ya. Şunun canı bir, lütfen öldürün onu ya.
Ya bir adamı öldüremiyorsun ya.
Mermi yok çünkü.
Ben orta parmağımla basmaya devam edeceğim arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim.
Sen bir bas abi.
Abi bunlar taarruzcu mu ne bunlar böyle?
Benim
Geliyorum Çilek.
Beyaz olan kırıldı.
Geldi. Adamlar bana kanka.
Batman. Ya Çilek şunlara mı ölüyorsun kanka?
Kanka adamlar iki kişi bana taramaya başladı yukarıdan.
Beyaz olanın bir canı var.
Adamda tehlikeli mırmırı var.
Onu ben alacağım bu arada.
Bunu da istiyor musun? Levent abim seviyor ya.
Ya ben alamadım.
Levent abi atabilirim aslında mırmırı. Evet.
Bir canı var onun. Helal. Mırmır sevmiyorum o kadar ya.
Tamam ben alırım o zaman ya. Yunus almasın da.
Yatar bıraktım buraya.
Önümüz sesi açıyor şurada.
Aa bu az önceki comlik.
ederken Gross çok açılıyor ya.
Evet. Sürekli o. Bir tane pompalı mermim var, onu tutturamazsam öldüm. Aha öldüm abi, <laughs> tutturamadım.
Oraya da geliyorum. Her yere yetecek gücüm var.
Ah lan.
Bu Çilek benim bir zamanlar nasıl doğumlu ben hala onu düşünüyorum ya.
Evet.
Ben nasıl bir yokluktaydım acaba?
Ayıp oluyor yalnız. Eski halimizde iyiydik oğlum.
Yok koyamadım, öldüm ben.
30 vurdu.
Öldü öldü.
Öyle. Düştü o öldü.
All team dead. Lootunuzu gelin alın.
Gitti, ben de sinirlendim.
Ah lan. Ne yapacağız? Batman'cilik mi oynayacak? Kedi
Yok abi, pickaxe'i artı şeyi skin'i 1500'dü, bende 1400 vardı. 100 papel kasmaya üşendim.
Oğlum söylesem ben kasardım ama.
Sonra da o sonuç bu işte. Ne?
Söylesem ben kasardım. Bende 4 kişi var. Gelmek isteyen arkadaşlara duyurulur.
Söyledim. Ben geldim sana da sana bakarız dedin, sonra kasmadın.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Aa Yunus yukarıda ağır AWP var. Ağır AWP var. Ağır AWP var yukarıda.
130. 4 kişi aynı evde pusuyor Çilek. Çilek kaldır beni.
Düştü bu.
Çilek kaldır beni.
Oğlum bu ne lan?
Kaldır beni. 5 saniyede kalkıyorum Çilek.
Bir tanesi düştü.
Öleceksin gel.
O da düştü.
Tamam gel kaldır.
Hepsi düştü. Sakin ol.
Abi.
İkisi geldi tekrar, ikisi geldi tekrar.
Yine keseriz abi.
Keseriz. Onda sorun yok da geldiler yani.
Abi çok şey ya o kılıç.
Ali abi.
Çok low o. Çok low. Ha ölmüş zaten ha.
<laughs> Abi seni kaldırıyorum, sakin ol.
Geç fark ettim. Ne yapalım ben Nevermind.
Abi Levent abiye gidelim ya.
İşte girdik işte.
Havada 27 white.
Belamızı arıyoruz işte ne olsun.
Levent abi niye sesi çıkmıyor ya? Abi durumun nasıl?
Levent abi de mi düştü?
Kendi halimde takılıyorum ben burada ya.
Öyle sessiz.
Yardım lazım olunca çağır da geleyim abi.
Yani şu anda yardım lazım değil ama orada iki kişi vardı.
Ben de.
Üç oldular.
Dead one.
Geldim Yunus.
Dead.
Bir kişi daha geliyor.
Çilek gir.
Ben candayım, kalkandayım, ben yok.
İçindeyim, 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 içindeyim.
Öldü mü?
Evet.
Abi sen seversin Levent abim.
Sen daha var.
Bak sana ne ayarladım.
Geldi mi?
Alma çilek.
Bir saniye.
White düştü o da.
Fight'tayım. Çok severim piyade tüfeği.
Tek tek sert sert atmalık.
DMR bıraktım.
Ha şu an abi altımızda direkt grip sınırsız grip sınırsız grip sınırsız grip sınırsız grip.
Nerede?
Burada çimento çimento çimento. 7. Ev içinde. Önümde.
Nereye kaybolduk amına?
Kaçma.
Oğlum.
Mal herif kendini roketledi bende.
Video kaydındayım Çilek,
<laughs>
Kamikaze yaptı.
anca sövüyorsun ya.
Adam burada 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 burada. Önümde.
Gelip kaldıracak mısınız beni? Kaldıramazsınız herhalde.
Bana bir yardım lazım.
Kaldıracağım abi. Neredesin?
Bana çok acil bir yardım lazım.
Daha mı gelmeye çalışıyorum. Geldim sayılır.
Bir tanesi shield crack bayağı low bir tanesi.
Abi sen bir yerden not çeksene, ben şu fightlara bir gireyim.
Abi shield crack o bayağı low. Bayağı abi canı yok direkt.
Ya tamam da.
Benim de yok. Ananı.
Edit açamıyorum.
Altında direkt abi.
Benim de altım oğlum.
Ya kaçlı sınırsız grapple'lı ya.
Çilek sövme de hani videodayım ya, editle uğraştırma bizi. Bak ben bile sövmüyorum.
Pardon.
Harbi ha, Daffy'nin ağzından çıkmadı şu ana kadar. Buraya
Yo şurada çil
Ya ölür
adam geldi.
çil ne güzel sizle takılıyorum.
müsün artık?
Bu beni de açtı.
Abi şunun canı bir, lütfen şunu öldürün ya. Şunun canı bir, lütfen öldürün onu ya.
Ya bir adamı öldüremiyorsun ya.
Mermi yok çünkü bak söveceğim şimdi, beni zorlama.
Sen mermi yok desene bana. Ben atardım sana.
Yok mermisi var da reload atamıyor mal.
Yok abi öyle değil yani şey olarak yok yani.
Box
<chuckles> Ya
Şarjör.
atıp reload atmadan şey.
çünkü adamlar rushlıyor. Adamlar rushlıyor çünkü habire.
Sen bir öl de beni izlesene. Sana öğretici yapacağım.
Daffy burada bak. Daffy burada.
Nerede abi? Ora nere abi?
O aranan adam burada.
Ya bana bir loot alalım ya.
88 122. Hiçbir şey mi attım?
Witcher bitti ya.
Aman.
Burada o çocuk. İçeri bitirdik.
Evin içinde mi abi?
Evin içinde de var, burada da var.
Burada var birisi.
Kalabalık yani şu an.
Evet.
Biri geldi lan buraya.
1 1 2 mi abi?
İki kişi aldım ben oradan abi.
Şurada bir medkit vardı.
Nereden?
91. Abi canı 1. Saat kulesinin oradaki bir beyazlığın canı 1.
İki tane beyaz var orada.
Aa, beni kutuladı.
Bir tanesinin canı 1 işte.
Bana gel, bana gel, bana gel. Evin altına sıkıştırdım birini. Tamam öldü.
Bekle, shield basıp geliyorum. Tamam geliyorum yanına.
Abi şu kılıcı değiştirmiyor ya.
Aldım buradaki birini.
Tamam öldü.
Abi düşürdüm onu, düşürdüm düşürdüm.
Evet.
Tamam.
Yine roket attı herif ya.
<laughs> O adam oldu.
Burada.
Ne oynuyor şimdi? DS3 oynuyorum. Nevermind. DS3'ümüz var.
Kafe gelebilecek mi bana?
Nerede abi?
Gelemedim.
Gelemedim be abi.
Abi önümüzde var bir tane. Şurada.
Ya bu adamın canı bilmiş.
Reload atmam lazım benim.
He.
Yani.
Abi bana bir sniper mermisi verebilir misin?
Yanımda olduğunu söyleseydin abi.
Sniper mermi. Al.
Ben senin o kadar yakınımda olduğunu görmedim.
Al abi. Abi üstü çıkıyor.
Ben evdeyim deyince rushladıydım yanına da. Sıkıntı yok.
Bekle. Sakin ol. Toparlanayım azıcık.
Abi
Bende bir kişi daha vardı.
Aa,
O nereye gitti?
ben biraz kötü bir hata yaptım.
Unreal oyuncusu değilim ben. Duffy değilim ha ona göre.
Abi ben biraz hata yaptım. O yüzden hatamı telafi etmek için geri dönüyorum. Abi çıkabilirsen oradan çık.
Çıktım hadi.
Tamam çıkmaya da arkamızdakini öldürelim abi şunu. Yedi o biraz.
Öldüm.
Bir daha yedi.
Bu ne?
Öldüm, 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 öldüm.
Bir daha yedi.
Garanti öldüm. Benim buradan kurtuluş şansım yok.
Tam düştü bu.
Bana yardım var mı?
Bekle geleceğim sana.
Ben nerede?
Grappler'ı buldum, geliyorum sana. Abi şunu alabilir miyim artık lütfen? Çok teşekkür ederim.
Öldüm.
Ali abi Erkan, Ali abi Erkan. Crack. White. Nice.
Şurada.
Arkandayım Yunus.
Bana yardım lazım Çilek.
Biri burada. Biri de burada.
Arkandayım arkandayım. Havada havada ışık crack crack.
Full box.
Dur yakın ölmeyeceğim.
Full box. Lan oğlum nasıl?
<laughs>
Kapı kolu.
Gitti.
Kapının açıldığını neyin soruyorsun? Kapı kolu, kapı dili neyin diyorsun? Kapı anahtarı.
Kapı menteşesi. Ne artık söyleyin şu. Merak et.
Ben editleyemiyorum ha. Böyle.
4 kişi var, biri şurada herhalde.
Kapının açıldığı yer.
Drop'ta bir tane var sanki.
Koridor.
Kapı.
Basayım bir ya.
Kapının açıldığı yer kapı.
SMG falan bir şey.
Evet.
Aa şurada.
Kapının açıldığı yer koridor. Koridora açılır kapı.
Piyade var, şu var istiyorsan.
Oda.
Dışarısı olabilir.
O olur.
O da olabilir. O da olur. O da olur.
Dead.
Nice.
Sana ne lazım?
Ben Yunus şurada bir tanesi sniper bırakıyor.
Gelemiyorum yanına. Gördüm onu kaçtığını.
Adam yanlış yere kaçtı yanlışlıkla.
Rushlıyorum ona.
108 dead.
Diğeri burada.
Son bir. Son bire de bıraktım, no scope atayım. Video bari güzel bitsin.
Solo kaldı adam.
Tamam. Ben o zaman adamın önündeki big'i basayım ben de bari o zaman.
Ha, orayı soruyorsun. Saints bilmem neydi ya.
Jack bana gel. Şu duvarı tut, mermi değiştirmem lazım.
Tamam, tutuyorum tutuyorum.
<laughs>
Adamı alana mı öldürsek ya?
Aç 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 aç. Edit aç. Açacaksın editin diyecektim. Tamam attık no scope.
Abi adam sıkacağını bildiğim için kapı açtım.
Oğlum niye açıyorsun? 3 kişiyiz zaten, ne yapabilecek?
Yok sen de Oscar at diye.
<sighs>
Bir mermiyle 3 kişi öldürse ya adam.
Dur bakayım.
Neyse güzel video çıktı bu.